Türkiye'nin uzun zamandır beklediği o yarışma sonunda yayınlandı. GAİN platformunda başlayan Final Gate daha ilk bölümüyle sosyal medyada fırtına estirdi. İzleyenlerin çoğu böyle bir format Türkiye'de ilk kez yapılıyor derken, bazıları da bu kadar iddialı bir prodüksiyon tutmaz diye düşündü. Ama herkes aynı fikirde birleşti. Ebo artık yeni bir dönemi başlatmıştı. Aslında her şey bir fikirle başladı. Ebo'nun uzun süredir üzerinde çalıştığı bir hayal vardı. Türkiye'de sadece eğlence değil, deneyim yaşatan bir yarışma yapmak. Bu fikir, MrBeast'in devasa oyun formatlarından ilham alıyor ama tamamen Türk izleyicisine göre yeniden yorumlanıyordu. Final Gate ismi boşuna seçilmedi. Çünkü burası sadece bir yarışmanın son kapısı değil, katılan herkesin kendi cesaretini test ettiği bir yerdi. Ve işte tam bu yüzden daha ilk dakikalarda bile izleyicinin kalbini kazandı. İlk bölümde açıklanan ödül tam iki milyon T L idi. Ama bu yarışmada dikkat çeken sadece para değildi. Kamera arkasında dev bir ekip, haftalarca hazırlanan dekorlar, her saniyesi planlanmış dev bir prodüksiyon vardı. İzleyenler artık Türkiye'de bu kalitede işler yapılabiliyor derken, sosyal medya yorumlarla doldu. Bazı kullanıcılar Ebo'yu yeni neslin Acun'u olarak tanımladı, bazıları ise MrBeast Türkiye'ye geldi sanmıştım dedi. Ama kim ne derse desin o sahne artık herkesin dilindeydi. İlk bölümün en çok konuşulan anı, Danla Bilic'in konuk olduğu sahneydi. Ebo'nun yirmi bin T L'yi sen dağıt demesiyle ortam bir anda değişti. Bu detay izleyiciyi şaşırttı çünkü Türkiye'de böyle bir an daha önce yaşanmamıştı. O sahnede kimse kaybetmedi, herkes kazandı. Kimi gülümsedi, kimi duygulandı ama herkes aynı şeyi hissetti. Bu yarışma farklı. Sosyal medya anında patladı. Final Gate etiketi birkaç saat içinde trend oldu ve videolar TikTok'ta milyonlarca kez paylaşıldı. Ebo'nun farkı burada diyenler o anı yüzlerce kez paylaştı. Bir yarışmanın başarısı artık reytingle değil, insanların hissettirdikleriyle ölçülüyor. Final Gate tam da bunu başardı. İlk bölümün ardından yüz binlerce paylaşım, keşke ben de orada olsaydım diyen binlerce insan. Her paylaşımda aynı enerji vardı. Bir şey değişiyor, bir dönem başlıyor. YouTube yorumlarında insanlar Acun'un Discovery'si, Ebo'nun Gain'i benzetmeleri yaptı. Bazıları Ebo'nun cesaretini överken, bazıları Türkiye'de risk alınmaz düşüncesinin artık kırıldığını söyledi. Bu yarışma artık sadece izlenen bir içerik değil, bir deneyim kültürü haline gelmişti. Çünkü Final Gate'in ikinci bölümü geliyor. Bu bölümde sahneye çıkan isim, Türkiye rap sahnesinin enerjisiyle tanınan Çakal olacak. Ebo'nun ikinci bölümdeki hamlesi çok net. Her bölüm farklı bir ünlü isimle yeni bir kitleye ulaşmak. Bu sadece bir yarışma değil, müzik, kültür ve eğlencenin birleştiği bir platform. İkinci bölümde Çakal'ın sahneye girişi bile şimdiden sosyal medyada konuşulmaya başladı. Ayakkabılarından enerjisine kadar tam bir sahne şovu ve söylentilere göre Poizi, Era yedi gibi isimler de ilerleyen bölümlerde yer alacak. Ebo artık sadece yarışma yapmıyor, Türkiye'nin genç nesline yeni bir vizyon sunuyor. Final Gate sadece bir yarışma değil, yeni neslin sahnesi. Her bölümde cesaret, mizah, özgüven ve emek iç içe. Ebo, bu formatta yalnızca kazananı değil, herkese anlatıyor. Yarışmacıların çoğu genç ama söyledikleri bir cümle dikkat çekiyor.
Burada kaybetmek bile özel hissettiriyor. Belki bu yüzden insanlar Ebo'yu seviyor. Çünkü o yarışmayı yönetmiyor, hikayeyi yaşıyor. Final Gate'i sadece bir T V projesi gibi görmek yanlış olur. Bu aslında Türkiye'de içerik üretiminin dönüşüm noktası. Artık sahne sadece T V kanallarında değil, herkesin cebinde. Ve Ebo tam da bunu fark eden ilk kişilerden biri oldu. Bu yarışma, Türkiye'de yıllardır süren aynı format, aynı sunum kalıplarını kırdı. İzleyici artık pasif değil, yorumlarıyla, paylaşımlarıyla hikayenin bir parçası. Ve asıl olay belki de tam burada. Final Gate sadece yarışmacıları değil, izleyiciyi de sahneye davet ediyor. Henüz iki bölüm yayınlanmadan bile insanlar şimdiden finalde kim olacak diye konuşmaya başladı. Bu, bir içerik için en büyük başarıdır. Beklentiler büyük. Söylenene göre ilerleyen bölümlerde daha büyük sürprizler var. Yeni konuklar, yeni görevler ve her bölümde daha da büyüyen bir ödül sistemi. Ama asıl kazanan, bu deneyimi yaşayan izleyici olacak. Final Gate'in başarısı sadece bütçede değil, vizyonda. Bu proje, Türkiye'de böyle şeyler olmaz diyen herkese sessiz ama güçlü bir cevap verdi. Ebo bir fikirle başladı, şimdi ise bir kuşağın ilham kaynağı haline geliyor. Ve bu hikaye daha yeni başlıyor. Sen ne düşünüyorsun? Final Gate, Türkiye'de bir dönemi mi başlatıyor, yoksa sadece bir anlık fırtına mı? Yorumlara yaz ve kanala abone ol. Çünkü biz bu hikayeyi başından sonuna kadar anlatacağız.